Bugün sevgi dillerinden beşinci olan fiziksel teması konuşacağız. Çocuk gelişimi alanlarında çok sayıda yapılan araştırmalar şu sonucu vermiştir. Kucaklanan, öpülen çocuklar belli bir zaman diliminden sonra fiziksel temas, fiziksel temastan mahrum bırakılmış olan çocuklara oranla çok daha sağlıklı duygusal bir yaşam geliştiriyorlar. Fiziksel temas evlilikte ileti, sevgiyi iletmek için çok güçlü bir yoldur. El ele tutuşmak, öpmek, sarılmak, cinsel ilişki, sevgiyi ifade eden yollardan bazılarıdır. Fiziksel temasta ileti çok güçlüdür. Bazı insanlar fiziksel temas olmadan sevildiklerini hissetmeyebilirler. Bir erkeğin gidine, bir erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer şeklinde bir ifade vardır. Buradaki fiziksel kalp değil, tamamen kişinin romantizminden bahsedilmektedir. Vücut dokunulmak için vardır. Dokunsal alıcılar bedenimizin pek çok yerinde bulunmaktadır. Bedenimizin bazı yerleri diğer yerlere oranla çok daha hassastır. Bunlar parmak uçları, dilin ucu ve burnumuzun ucu gibi bunlar en hassas olan bedenimizdeki bölgelerdir. Omuz arkaları daha az duyarlı olan bölgelerimizdir. Baskın sevgi dili fiziksel temas olan birisi için fiziksel temas bir ilişkiyi başlatabilir de bozabilir de. Sevgi kadar nefreti de içerebilir. Yüze vurulan bir tokat bütün çocukların canının yanmasına sebep olacağı gibi fiziksel temas, sevgi dili fiziksel temas olan bir çocuğun çok daha fazla etkilenmesine neden olacaktır. Aynı zamanda sevgiyle, şefkatle bir sarılma bütün çocuklarda sevginin ifadesi olduğu gibi baskın sevgi dili fiziksel temas olan bir çocukta e, muhteşem bir şekilde etki yaratacaktır. Bu aynı zamanda yetişkinler için de geçerlidir. Kriz zamanlarında fiziksel temas sevgiyi güçlü bir şekilde ilettiği için, ifade ettiği için biz birbirimize hep sarılırız. Fiziksel temasta her şeyden çok sevildiğimizi hissederiz. Bu bize aynı zamanda dayanma gücü verir. Eşiniz ağlarken ona şefkatle sarılmanız, ona verdiğiniz değeri anlattığı gibi aynı zamanda onda güven duygusunun gelişmesine de neden olacaktır. Bununla birlikte pek çok daha duyguyu hissetmesini sağlayacaktır. Eşinizin baskın sevgi dili fiziksel temas ise şunları önerebilirim. Arabanızdan indiğinizde eşinizin elini tutarak varlığınızı kendisine hissettirebilirsiniz.
Ee, birlikte yemek yerken dizinizi ve ayağınızı eşinizinkine dayayabilirsiniz. Eşinize hiç son zamanlarda seni sevdiğimi söyledim mi şeklinde kulağına hafifçe fısıldayabilirsiniz. Eşinizin kolunu ve e, sırtını hafifçe okşayarak harikasın diyebilirsiniz. E, eşiniz otururken e, hele yorgunsa e, omuzlarına hafifçe masaj yapabilirsiniz. Arabaya bindiğinizde eşinizin eline ve koluna hafifçe dokunabilirsiniz. E, arkadaşlarınız sizleri ziyarete geldiklerinde onların yanında eşinizin koluna girmeniz, e, koluna hafifçe dokunmanız, omuzuna, omuzuna elinizi koymanız ya da hafifçe sarılmanız gibi sevgi ifadeleri sizin ve eşinizin kendinizi çok iyi hissetmenizi sağlayacaktır. E, eşiniz eve geldiğinde e, kapıyı ona siz açarak e, ona sarılmanız, e, bir hoş geldin öpücüğüyle onu karşılayabilirsiniz. E, baskın sevgi dili, fiziksel temas olan birisi için sevgi dokunuşları eşinizin kendisini hayatta tutan duygusal bir emniyet kemeri gibi hissetmesini sağlayacaktır. Sağlıklı bir evliliğin ihtiyacı olan sevgiyi doğru bir şekilde alıp verme, eşlerde aynı zamanda özgüven duygusunu da geliştireceğini unutmayalım. Sağlıklı eşler, sağlıklı ilişkilerin anahtarıdır.